Yayınıma gelip iki kelime İngilizce yazan arkadaş. Sonra bana sen İngilizce bilmiyorsun diyor. Ula oğlum, İngilizceyi Adana'da Kürt ve Türk arkadaşlarımız buldular. Hiç unutmam. Bundan tarih günlerden o gün burada bir İsrailli bir vatandaş buraya geliyor. Orada bizim Kürt arkadaş ve Türk arkadaş yolda giderken bisiklete böyle binmiş giderken orada bu Yahudi uşağına bir soru soracak. Sorarken nasıl diyeyim, nasıl diyeyim? Ve bu Kürt arkadaş orada şeyi buluyor mesela ilk excuse me. Yani o da orada yeah yeah deyince evet anlamında hani excuse me oradan kalıyor. Hiç unutmam mesela babam bize Adana'da sinirlendiği zaman İngilizce küfür ediyordu. Mesela biz orada bütün kardeşler orada babam dakiro diyordu. Biz hangimize hangimize diye sorduğumuzda böyle everybody everybody diyordu. Sen İngilizce ya ben zaten İngilizce konuşsam bizim aksentimiz ne yok aksenti. Yani anlatamıyorum. Ya ben konuşsam siz anlamayacaksınız. Ben biliyorum. Yani aşk olsun.